Aşk dostlarım, tam on dokuz on dokuzda açtım. Bir dakikada bir araya gelelim. Ee, Cenk Hocam'ı bekletmeyelim. Sadece yarım saati var. Bize şimdi çok güzel, keyifli bakalım bu aşk gününü taçlandırsın Cenk Hocam. Sinan Tekin, Oğuz Sezi, Ayşe Bağlan, İbo Lasli, Filiz Butekin. Kıyafet de değiştirdim. Bugüne şimdi Cenk Hocam'a da bu sefer gümüş yaldızlı yaptım. Hülya Gümrükçüoğlu, Kokulu, Filiz Ayhan Bilen. Bir dakikamız var. Hocam yine yine dedim ya, saat on dokuz yirmide şimdi de Cenk Hocam'la birlikteyiz. Ya bugün çok özel bir gün. Bütün enerjiler gökyüzünde muhteşem çalışıyor. Hazır bu kadar muhteşem çalışırken plansız bir şekilde bazen sistemi şaşırtmak lazım. Bakalım Cenk Hocam nasıl güzel bilgiler verecek bize. Yo, normalde onun dokuzda yayını varmış zaten. Öncesinde de e, çalışması var ama kırmadı beni. Biraz evvel Pelin'le yayın tam zamanında geldi. <laughs> Gülfer. <laughs> Cenk Hocam ya muhteşemsin, kırmadın beni, geldin. İki pazardır sensiziz.
E, valla gerçekten e, hep aklımdasın. Yazıyorsun, ben de yazıyorum. Ondan sonra bir türlü uyuşamadık herhalde. O yüzden dolayıdır. Biraz yoğunluk atlatsın, ondan sonra bol bol yine beraber oluruz.
Yapacağız. Böyle bir günde söylediler orada, Cenk Hocam geldi deyince kaçmaz dedim. Bize o güzel dualarından mı verirsin? Aşkından mı gönderirsin? Bilgimi ne istersen. Bugün senin günün. <laughs>
<laughs> Bugün herkesin günü ya. İçinde sevgi olan, e, sevgiyi barındıran herkesin günü aslında. E, bugün sadece bir sevgililer günü değil, sevgiyi olmaya niyet eden herkesin günü bence. Ve her insanın içerisinde de müthiş bir sevgi var. Sadece biz göremiyoruz, edemiyoruz, hissedemiyoruz. Ama sevgi oldukça insan insan oluyor. Sevgi insandan uzaklaştığı zaman insan kendinden uzaklaşıyor aslında. E, sevginin karşıtı korku, kaygı olduğu için ben şundan korkuyorum diyen her insanın içerisinde mutlaka sevgi eksik. Ve hangi konuya sevgiyle bakarsak bakalım e, gerçekten o bir anda dönüşüyor, evriliyor, farklı bir hale bürünüyor. O yüzden şu anda her kim sevgiyi tam hissedemiyorsa ve her kim şu an sevginin ne demek olduğunu dahi ben bilmiyorum diyorsa, bugünün yüzü suyu hürmetine herkesin kalplerine Rabbim böyle gani gani sevgi nasip etsin. Ve şu an hangi konuyla ilgili kim zorlanıyorsa, bu hepimiz için geçerli tabii, onun içerisine sevgi koyalım ve o sevginin içindeki o bütün çiçekler, buketler böyle tomurcuk tomurcuk açsın.
E, ve bütün herkesin kalpleri sevgiyle dolsun bugün de. E, bugün ayı sevebiliriz, güneşi sevebiliriz, yağan karı sevebiliriz, kendimizi sevebiliriz. E, en önemlisi de hayatımızı bence sevmeliyiz. Bu bizi en doğru yola doğru götürecek olan noktadır. E, sevmek, sevgisizliği yaşamadan e, çok fazla anlaşılabilecek bir şey değil. Çünkü insanların bazıları sevmiyor olması, sevemiyor olması da aslında onların mükafatı. Bir süre sonra çok büyük bir sevgiyle karşılaşacaklar zaten. Ama sevginin bir üstüne çıktığımızda aşk var tabii yani. E, evet, hücrelere kadar aşk var yani. E, o yüzden dolayı sevgiyi ilk önce hazmedelim, içselleştirelim. Akabinde de o aşkı e, alalım, kalbimize koyalım. Her şey böyle tomurcuk tomurcuk açıp etrafımızdaki her insanla konuşmasak bile, yanından geçsek bile böyle bir anda aurası değişsin inşallah.
Ya o kadar güzel anlatıyorsun ki anlatırken tüylerim diken diken, içim ürperiyor ve dinliyorum ve bu, bir, bir yandan da yorumları okuyorum. Aslında senin güzel yüzünü görmek için yorumu kapa diyorlar ama an, yani annem var ya, he, hocam dediği tek insansın sen, biliyor musun? Cenk hocam geldi, hoş geldi diye.
Ellerinden öpüyorum.
Ya ne bileyim ben ne diyeceğimi bilemedim. Gene speechless. <laughs> Bak başkası da ne demiş sana? Aldım kabul ettim evladım diyor Behice Gülveren.
Eyvallah, eyvallah.
Bak ya böyle.
Ee, sevgi ve aşk bir insana temas ettiğinde var ya, yüzü güler, gözler açılır, kalbi bir anda böyle meşkeder. Ee, böyle durup dururken kendini çocuk gibi coşturur. Ee, sevgi günü dediğimizde aslında gerçekten insanın kendinle olan sevgi günü olması gerekir. Ee, her gün birbirimize zaten sevgimiz sonsuz ve koşulsuz ama e, dünyanın o e, akış sürecinde e, kaybetmekten korktuğumuz, ellerimizde sıkı sıkı tuttuğumuz bütün her şey zıttını var ettiği için gerçek sevgiyi yaşayamıyoruz. Yaşayamamamızın önünde bir sürü engel var. Bu hepimizin, işte kimimiz köpeğinle yaşayamıyor, eşinle yaşayamıyor, çocuğunla yaşayamıyor. Ama sevgi illaki yanında olarak değil, uzakta olanı da, dokunarak da, gözlemleyerek de bir insan sevgisini her zaman bir başka kişiye, başka bir olaya, başka bir duruma yönlendirebilir. E, şu an mesela sevgi içinde barındıran herkesle kucak kucağıyız, el ele tutuşmuşuz, göz göze bakıyoruz şu anda. O yüzden e, sevgiyle bakan insanın içinde kötülük olmuyor zaten. E, kötülük deyince kötülüğün tanımı bile çok farklıdır insanın hayatında aslında. Biz onu yanlış yani. Kötülük bir insanın bir şeyi tanımsız kılıp o konu hakkında olumlu olumsuz bir şey demeden kendini çekiyor olması. E, biz bir şey zaten içine dahil olamadığımızı diyoruz ki ya ne kadar kötü bir insan, anlamadı bunun ne olduğunu veya niye bu köpeğe böyle yaptı, niye bu çiçeğe, tanımsız, tanımsız, sevgi, aşk tanımsız, korku, kaygı tanımsız, sadece korkuyor, kaçıyor, uzaklaşmak istiyor, dokunmak istemiyor. Bunların hepsi işte sevgi ve aşkla alakalı.
Çok fazla sevgi aşk oldu mu da e, aklımızı yitiririz. Bu da ayrı bir konu tabii ki. Onun için bu dünyanın enerjisi de çok önemli. Sevgi ve aşk bir insana dokunduğunda oy yani feleği bir anda şaşar. O yüzden Rabbim aklımızı mukayyet etsin.
Amin.
Sevgi ve aşka sonsuz razıyız. Sonsuz talibiz. Ama onu yönetebilmeyi Rabbim nasip etsin bize. Aksi takdirde o bize temas ettiğinde e, yani cezbeye geliriz, ne olacağımızı anlayamayız yani.
Gidiyor. Kabul, kabul. <laughs> Akıl gidiyor.
Akıl gidiyor. Evet, doğru.
Boşuna dememişler aşkın gözü kör diye. Bu Leyla ile Mecnun'un hikayesinde var ya, e, hani Leyla aslında çok çirkin bir kadınmış da Mecnun'a sormuşlar hani sen neresini beğendin bu kadının diye.
Evet. Evet.
O da bir de benim gözümle görseniz siz onu diye.
E, her insan e, bir insanı veya bir durumu sevdiğinde o olayın, o durumun, o kişinin şekli değişir zaten. E, yani iki insanın veya iki olayın, iki duruşun birbirine olan etkileşiminde ayrı bir sevgi çıkar. Kişi yoksa kendi kendine bir şeyi sevmesi tabii ki kendine olan bir halidir. Ama bir kişinin bir kişiye olan sevgisi, iki kişinin birbirine olan enerjisinin çarpmasından ortaya çıkan bir durum. Dolayısıyla hani orada da bu söylüyor. Benim sana olan aşkım olmasa, benim sana olan sevgim olmasa, her insanda sevgi var. Ama mutlaka bir insan o sevgiyi dışarıya çıkarabilir. Her insanda aşk var ama mutlaka bir insan onu çıkarabilir. Dolayısıyla işte ya elektrik alamadım, işte şu oldu bu oldu. Gerçekten her insanın kimyası her insanda uymaz. Ancak o yan yana geldiğinde ortaya çıkan enerji o aşkı ve sevgiyi bize götüren şey. E, bu bir çiçeğinizde de böyle, arabanızda da böyle, her şeyde iki cismin, iki maddenin, iki canlının, iki cansızın yan yana geldiğinde birbirine olan dokunmasından ortaya çıkan şey bu. Ama niyet önemlidir. Gerçekten kimi zaman öyle bir seversin ki e, o sevdiğin durum karşıdaki kişinin e, yanlışı doğrusu fark etmeden ona dokunduğu an onu öyle güzel bir yere götürür ki, öyle bir yere evrilir ki o insanın evrildiği yer hayatı boyunca belki rızıklanamayacağı bir şey olabilir. Onun için birisinin birisini sevmesine insanlar izin vermeli. Birinin birinde olmaya izin vermeli. E, sevilmeye ve sevmeye kendini insan açmalı. E, Rabbim sevmek ve sevilmek istense de kalbi buna yetmeyen, aklı yetmeyen, ruhu yetmeyen, rızkı olmayan insanlara da bugünün hürmetine o rızıklarını açık etsin inşallah.
Titredim. <laughs> Muhteşemsin, muhteşemsin, muhteşemsin.
Sende sevgide, aşkta ne var? Sen ondan bahset bize değerli hocam.
Ben var ya, ben her daim aşktayım. Ben şeyim, hani e, o ayarları bozulanlardanım. Giden gelenlerdenim. Şimdi yeni aşkımı buldum kendim.
Evet.
Kendim. Kendi aşkımı kendimle taçlandırdım. Senin programına da başka bir kıyafet giydim.
Harika. Ee, zaten sen kendini o kadar çok seviyorsun ki bunu ben bütün her yayınında görüyorum. Her yayında mutlaka giriyorum. Ee, ama bugün sevgi günü olduğu için kendimi de belli etmek istedim. O enerjimi sana aktarmak istedim açıkça söylemek gerekirse. Ee, doğal olarak senin o sevgin o kadar dışarıya yansıyor ki zaten. Kendinle olan iç halin dışarıya. Dolayısıyla sen kimine temas edersen et, az önce söylediğim şey oluyor. Enerji değişiyor, enerji farklılaşıyor. O yüzden sevmek ve sevilmek önemli. Sevilmeye de sevmeye de izin vermeliyiz. Bugün belki herkes onu söyleyebilir. Sevmeye kendime izin veriyorum. Sevilmeye izin veriyorum. Sevgiyi gerçek haliyle görmeye niyet ediyorum. Bunu engelleyen bütün ön yargılarımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Benden beklenilen, dayatılan ve bunun gibi bütün ket vurulmuş bütün her şeyi, sevgime engel olabilecek bütün ön yargı kalıplarımın hepsini bugün Rabbim sana emanet ediyorum. Sevmeye ve sevilmeye kendime izin veriyorum. Buna engel olan fiziki, ruhsal, zihinsel ve bedensel ne kadar engeller varsa onları da Rabbim sana emanet ediyorum. Beni özgürleştir.
Yaptım. Oldu.
Eyvallah. Oldu.
Aa, oldu, oldu, oldu.
Oldu.
Ya hakikaten seninle yayın yapınca demin biz yüz masajı yaptık ama seninle birlikte olunca zaten kırışıklarım yok oluyor. Otomatikman yok oluyor. Biz yedi yirmi dört yayın yapalım benim genç kalmam için.
Sen hep sen hep gençsin, gülüyorsun çünkü sürekli. Gülen insan e, merak etme kırışsa da o kırışıklıklar öyle bir güzel gözüküyor ki ama sende kırışıklık da yok. Ben göremiyorum buradan ama. <laughs>
Gözlük alalım sana. Sana da bir tane taç alacağım.
Tamam. Taçı al gönder, takacağım yayında.
Tamam. Seninki daha böyle İngiliz krallarınınki gibi olsun. Böyle gerçek taç. Benimki yarım.
Eyvallah. E, bugün sevgi ve aşktan belki yoksun olan kim? Bugün yirmi birde canlı yayınım var. E, sevgi ve aşkla ilgili anlatacağım. Ama bugün hani en azından bizim bu Tabii tabii yirmi birde işte.
yirmi birinde değil, saat dokuzda. Bugün dokuzda. Heh.
Bu akşam yirmi birde.
Tamam. Tamam.
Ee, şu anda belki içi sızlayan vardır. Ben hiç sevgi hissetmiyorum. Belki içi sızlayan vardır. Sevgisinden ayrı kalmış olan. Sevgilisinden değil, sevgisinden ayrı kalmış olan. Dolayısıyla onlar hiç üzülmesinler, olur mu? Böyle bir günde, böyle bir alanda, böyle bir enerjide sadece şunu desinler. Sadece ben hissedemiyorum. Sadece ben algılayamıyorum. Sadece ben yetkilim, yetkimi kaldırmışlar. Ama kalbiniz hissediyor, ruhunuz hissediyor, bedeniniz hissediyor, diliniz söylemeye çalışıyor, kulağınız duymaya çalışıyor. Ama sadece yetkimiz kapalı, karşında göremiyorsun, dokunamıyorsun vesaire vesaire. Gelin bugün bütün bağları sökün atın. Ruhumla, zihnimle, bedenimle bir olmaya, yaşadığımı, hissettiğimi, gördüğümde tek merkezde hissetmeyi seçiyorum. Bunun için hangi bilinç varsa annemi kendimden özgürleştiriyorum. Babamı kendimden özgürleştiriyorum. Hayatıma girmiş çıkmış ve bende etki etmiş olan bütün herkesi özgürleştiriyorum. Şu an kim sevgimi yaşamama engelse onları da sevgiyle alınlarından öpüyorum. Ve hepsini yaşamlarındaki mutluluk için hayatımdan uğurluyorum.
Yine bir özgürleşme olur bu şekilde söylenirse.
E, muhteşemsin. Dokuzda sendeyiz o zaman.
<laughs> Bekliyorum dokuzda.
<laughs> Bize, bize yetmez biliyorsun. Biz sana doyamıyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Aynı şekilde. İkimizin enerjisi iyi oluyor yayında. Ben de onu hissediyorum ve e, kişiler de söylüyorlar zaten. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, durum böyle yani. Şu an aşkı ve sevgiyi isteyen herkes, yani hayatında sen de öyledir. İsteyip de elde edemediğin hiçbir şey olmamıştır. İsteyip de elde edemediklerin belki vadesi uzamıştır. O vade de seni e, azim hale getirmiştir. Oraya hazırlamıştır. E, şimdi sen de ben de danışmanlıklar yapıyoruz ve orada da yaşıyoruz işte hayatındaki karşılığında kişiyi bulamamış, onu bulamamış, bulamamış. Ben onlara sadece şunu söylüyorum. Mutlaka engel vardır. O engelin farkında değilsindir. Sen onu çok doğru gibi görüyorsundur. Doğru gördüğün şey aslında yanlıştır. Gel bugün de ki bütün herkese söylüyorum, sekiz yüz kişiye. Bugün doğru diye gördüğüm bütün yanlışlarımla yüzleşmeyi seçiyorum. Yanlış diyebildiğim bütün doğrularımla yüzleşmeyi seçiyorum. Bugün doğruyu yanlışı ortadan kaldırıyorum. Gerçek ruhumun özgürleşmesi için gerçek sevgiyi ve aşkı yaşamaya niyet ediyorum. Hangi prangalar, hangi tutsaklıklar buna engelse hepsini Rabbimin izniyle hepsini kendimden uzaklaştırıyorum. Ben sevgiyi ve aşkı yaşamaya bugün niyet ediyorum. Ve bunun olduğuna, olacağına ve Rabbimin de beni bu konuda rızıklandırıp nasiplendireceğinden zerre kadar şüphem yok. Çünkü bütün kainat onun. Ben bugün aşkı ve sevgiyi yaşamayı seçtim. Seçtim ve seçtim.
Aldım, kabul ettim. Daha büyük bir aşk var mı ya?
Ee, aşk insanı evirir, çevirir, devirir, kaldırır, tekrar yatırır, tekrar kaldırır, e, yakar, oldurur ama sonunda öyle bir yere evrilirsin ki gerçekten halden anlayan, gerçekten halli olursun.
Vallahi.
Ruhtan anlayan ruhsal olursun, zihinden anlayan zihinsel olursun. E, dolayısıyla bu süreç hepsi böyle gider. E, şeyde hmm, senin de var galiba iki üç gün sonra bir yayının var bir okulda.
Ha.
E, okulda.
Şeyde Balıkesir'de, Edremit'te.
Benim bugün yayınım vardı, iptal ettiler yayını. E, onlara sevgi gönderdim bugün. iki üç gün önce burada da hani bu arada da duyurmuş olalım böyle. iki üç gün önce bir şey geldi D M'den bana. İşte o okulda yayın yapamazsın. O okulda sizlerin yayın yapmaya hakkı yok.
Hayır.
Çünkü onlar sadece P D R mezunu olanlar orada yapabilir diye böyle bir şey geldi. Ama fake bir hesaptan geliyor. İsmi cismi belli değil. Ondan sonra dedim ki saygı ve sevgilerimi iletiyorum size. Sizi çok seviyorum. Ona ama hani siz kimsiniz? Ee, işte benim kimliğimi sorarken kimliksiz bir şekilde bana gelişinizin sebebi nedir falan. Ee, biz dedik ki biz Allah'ın kuluyuz, sevgiyle gider veririz. Yani bir tek Allah var yukarıda. Sonra okulu aramışlar. Onu okulu korkutmuşlar. İşte milli eğitimde atıyorum işte kişisel gelişimciler anlatamaz. Bu yasalara aykırıdır falan filan diye böyle okulda tabii ki korkmuş doğal olarak.
Ondan sonra dolayısıyla seni de yazarlar şimdi bugün yarın, sana da haberin olsun yani. Onları sevgiyle.
Hocamcım, hocamcım hiç öyle değil. İptal ediyorum. Ben de öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey gelmiyor. Ben şimdi okullardaki bütün çalışmalarım zaten benim ücretsiz ve beden dengeleme anlatıyorum.
<laughs>
Seninki de ücretsiz zaten biliyorum.
Hocam hepimiz ücretsiz yapıyoruz ve hizmet ediyoruz gerçekten yani.
Hepimiz hizmetteyiz. Demek ki o okulun enerjisi senin enerjine uygun değilmiş.
Aynen aynen.
Böyle bir fake'ten geldi.
Kesinlikle.
Rabbim seni koruyor. Sistem seni koruyor.
Amin. Zerre şüphemiz yok.
Ben bir...
Zerre şüphemiz yok hocam bunda.
Evet, koruyor.
Ama sadece şunu e, vurgulamak istedim. İçine sevgi koyduğumuz her şey dönüşüyor. Benim bütün programlarımın öncesinde şu vardır. Sevgi olmayan yerde olmak istemiyorum.
Kabul. Kabul.
Olmayan yer her zaman sırıtıyor zaten orada. E, ama biz sevgiyle bütün herkesi kucaklıyoruz. Her zaman anlatmaya da devam edeceğiz burada. E, Rabbim aşkı ve sevgiyi hepimizin hücrelerine kadar versin ki gerçeklik neyse ortaya çıksın hocam.
Öyle olsun hocam. Gör bak sana, bana, bizlere.
Evet.
E, ben şimdi on dört on yedi yaş arası bir gruba e, kız meslek hani yetiştirme yurt, yurt değil okul yani normal lise. Orada beden dengeleme ve bunun benzerlerini başka okullarda da onların Zoom programları üzerinden hani dersmiş gibi kırk beş dakikalık, bir saatlik, iki saatlik programlar.
İşte hocam şunu söylüyor. Diyor ki sadece P D R mezunu milli eğitime bağlı olan okullarda verebilir. E, P D R mezunu olmayan hiç kimse milli eğitimde böyle bir eğitim veremez diyor.
Ya bilmiyorum ama ben öğretmenim zaten. Yani ben usta öğreticiyim. Yani ben bilgi, bilgi olarak normalde zaten okullarda devletin okulu, yani benim kendi bulunduğum yerden bakıyorum ben.
Evet.
Ben zaten devletin okulunda çalışma hakkına sahibim. Hani usta kalfa çıraklık hani şey hikayesi var, usta öğretici. Normalde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan belgeliyim zaten ben. Ben kendim için çalışıyorum.
O zaman veri, hocam psikoloğu bile verdirmiyor. Yasayı öyle çıkartmış.
Ama biz beden çalışıyoruz. Şöyle oturacağız, şöyle kalkacağız.
Hayırlı ve şifa olsun.
<laughs>
<laughs> Hayırlı ve şifa olsun inşallah hocam.
E olsun. Yani eğer varsa bu... Bir şey söyleyeyim mi hocam sana? Senin için de benim için de geçerli ama ben kendim için çok net söylüyorum. Benim gidip okullarda bu dersleri vermeye bile gerek yok. Çünkü YouTube'a, YouTube'a, hayır hayır.
Hiçbirimizin hocam. Hiçbirimizin.
Bilgilerin hepsini koydum zaten. Kitaplarımda da var, YouTube'da da var.
Evet.
Sadece onlar orada benim enerjimle mayalanmak istedikleri için hani güzel bir çalışma oluyor.
Evet, evet. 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 Aynı şekilde.
Aşkla besleniyoruz. Onlar benden, ben onlardan.
Aynı. Aynen.
Yoksa her yayın söylediğim şeyin aynısını gene söyleyeceğim. Bana ihtiyaç yok sistemde. Ben zaten her şeyi, bütün bilgiyi akıttım.
Aynen. Hocam kişiler kişiler yok.
Burada eğleniyorum.
Zaten bilgi var hocam. Bunu ben sunmuşum, sen sunmuşsun, bir başkası sunmuş. Hiç fark etmez. Ee, burada önemli olan bilgi ve o bilgiyi sunabilecek sadece vücut bulmuş bir canlıya ihtiyaç var orada.
Evet.
Zaten bilgiyi sen de ben de bizim bulduğumuz bir bilgi değil zaten. Biz sadece orada görevimizi dururuz, enerji gelir, bizdekini açığa çıkarır, biz de dışarı veririz. Çıktıktan sonra belki bilginin bir kısmını anlat deseler yine anlatamayız. Çünkü oranın enerjisi bize çarpmıştır, yaradan çarpmıştır, ortaya çıkartmıştır.
Kabul.
Mevzu budur e, tamamıyla.
Tamam.
Ama aşk ve sevgi gününde inşallah herkesin dediğim gibi kalbi, ruhu, zihni, bedeni sevgiyle harmanlansın. E, bunu tüm kalbimle diliyorum hocam.
Hocam ben, hocam hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi senin o okulda yapacağın program her neydiyse, her neydiyse, e, senle birlikte aynı programı beni okul varsay, benle birlikte bir saat ve gün belirleyelim.
Başım üstüne. Evet.
Yap Ciddi söylüyorum, enerji aktif ediyorum ben.
<laughs>
Yapalım.
Evet, evet. Hı hı.
Ve bütün okullar, bütün okullar, yani tek bir okul değil bak, tek bir okul değil.
Evet. Evet, evet.
Diğer bütün okulların öğrencileri de gelsin ve bizi buradan dinlesinler. Öyle bir duyuru, öyle bir enerji alanı yapalım.
Baş,
Ne dersin?
başım üstüne hocam. Yapalım.
Gör bak, bizi, yani seni oradan bloklayan enerji daha çok dünyaya ulaşmana vesile olsun inşallah.
Yapalım. Sevgiyle. Aynen, aynen hocam. Ya hocam bloklanmak, ben zaten bloklanmayı hiçbir zaman e, ruhsal olarak kabul etmiyorum. Çünkü bloklamak demek bir kişinin enerjisinin yetebilmesiyle alakalı bir şey.
Hı? Yok yok.
Sonradan e, sonradan gerçekten şuna çok net inandım. E, bunu böyle ara ara yaşayıp sistem bize şeyi çok net gösteriyor. Bir insanın ruhu o kadar büyük ki, bir insanın ruhu o kadar geniş ki, bir insanın ruhu o kadar e, istediği her şeye ulaşabilecek kadar güçte ki, sadece ve sadece her insana mutlaka bir gün olumlu olumsuz bir şey temas eder. Verdiği cevaptır karşılığındaki büyüklüğü. E, ama ben e, o davete katılıyorum. Biz e, inşallah uygun bir zamanı belirleyelim ve biz verelim ve bütün okullar inşallah gelsin.
Evet.
Davetli olsun ona.
Evet, hepsini özel yayın ayarlayayım ben. Özel program Cenk Sabuncuoğlu.
Ayarla hocam.
Ya ismin, ben senin soyadını çok seviyorum.
Hmm.
Çünkü Sabuncuoğlu bana şey geliyor. Hani sanki silsileler boyu hep bir yerleri temizliyorsun.
<laughs> Zaten evet ya ona baktığımda da öyle. Hani bakıyoruz e, Sabuncuoğlu. Yani hep bir temizlik safhası var. E, demek ki demek ki ona adlandırılmışız, ona programlanmışız.
Evet.
Soy ismimiz de öyle hani e, öylesine konmamış. Sistemsel olarak bir şekilde gelip konumlanmışız yani.
E, ismin de Cenk zaten. Orada da hani bir başka daha yüksek bir enerji var. Şimdi sen bunları böyle uğraşarak, hani de ki savaşarak demeyeceğim ama yaparak temizliyorsun.
Evet.
Ben de senin vesilenle onları alıp yükseltip, çağlatıp dağıtacağım.
Evet, evet. Eyvallah. <laughs> Çağlatıp. Doğru, süper. Ama şu malzeme çok iyi. Şurası çok iyi yani. Gerçekten çok iyi.
İyi geldi psikolojime.
Çok yakışmış. Çok yakışmış. Süper olmuş. Evet.
Canım hocam, sana ne yapayım?
Evet.
Ee, konuşacaksa, ya çünkü şu anda bir çalışmaya gireceksin, sonra da yayına gireceksin. Ne yapayım burada biraz daha...
Ee, şöyle, şöyle bir beş dakika daha konuşalım.
Ha.
Ondan sonra e, ben çıkayım. E, sonra bir çalışmam var ona.
Tamam.
Sonra da yirmi birde yayına gireceğiz inşallah.
Tamam. Yayındayız zaten. yirmi birde geliyoruz sana.
E, peki ben bir şey merak ediyorum. Bu sevgi ve aşkla ilgili olarak, yani bu seninle ilgili bir konu olduğu için sana soruyorum aslında.
Evet, sevgi ve aşkı biz yaşıyoruz bir şekilde ama e, senin e, özellikle uzmanlık alanında bütün eklemler vesaire, beden, beden dili vesaire, yani sen bu sevgi ve aşkın gerçekten bedene sirayet ettiğindeki o fizyolojisinin e, değiştiğine şahit misin? Yani gözlemliyor musun bunu?
Yüzde yüz.
Sevgi dolu olan insanın yapmasıyla içinde sevgiyi az barındıran, daha tanışmamış olan insanın yaptığı farklı şeyler.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yani neden biliyor musun? Anne bile, anne dediğin varlık hani o çocuğu doğuruyor. Anne bile koşulsuz sevgide eksik kalabiliyor.
Hı hı.
Bak, çünkü doğurduğunda bir, büyük bir çoğunlukta doğurma halin aslında başka amaçlarla doğuruyorsun çocuğu. Ya kocaya sahip çıkmak için ya hani parasal nedenlerle ya da gelecekte bana baksın diye.
Evet.
Ya orada bile koşulsuz sevgi hali tam oturmayabiliyor. Mesela birisine bak, sana mesela bir şey uzatıyor diyelim. Diyelim ki bu bir kalem elimde. Şimdi kalemi sana böyle mi uzatıyor?
Evet.
Yoksa böyle mi uzatıyor?
Hı hı.
Birinde verirsin, beden, zihin verdiğini her zaman almak ister geri. Hem de katıyla. Hani kaşıkla verdin sapıyla çıkardın diye gibi.
Hı hı. Evet.
Yani bu bir verme hali. Buysa sunma hali. Hani bize küçükken öğretirler diye su bardağını alttan tutarak götürürdün.
Evet. Evet.
Şimdi artık öyle bir şeyle kal.
Evet.
Sunarsın çünkü. Hani yemek verirken de sunarsın. Beden sunduğunu geri almak istemez.
Hı hı.
Her kim ki e, kalbi şurası açık durabiliyorsa, yani şurası, şu akciğer kalp bölgesi burası ya, tam bölgesi.
Evet. Evet.
Gerçekten aşkı yaşayabilmen için hani böyle hep bize öğretilir ya, boynun bükük kalsın, iyice püsesin ki hani böyle püstüğünde hani aşkı daha iyi anlarsın ya da ezilirsin ya da adı her neyse.
Evet.
Gerçek aşkta bile beden var ya dimdik oluyor. Farkında varmadan kuyruğun yerine omuzların geriye, akciğer kalp hattın komple açılmaya başlıyor. Yüzünün rengi, gözlerinin altı, gözlerin altında bildiğin minik şöyle hatlar oluşuyor. Göz bebekleri. Yani bak orgazm halinden bahsetmiyorum. O coşkunun, o sevginin halinde bütün bedenin titreşimi değişiyor zaten. Bedenine baktığında, inşallah birlikte onu da çalışalım, gösterelim de, bir kişinin bedenine baktığında gerçekten seni sevip sevmediğini, işini sevgiyle yapıp yapmadığını, çünkü sen ne dersen de, sen davranış bilimcisin zaten, beden asla yalan söylemiyor.
Evet.
Mesela ben sana şöyle diyeceğim şimdi, Cenk hocam seni seviyorum dedim ve arkama doğru gittim.
Aynen. Evet.
Var ya yalan, seni sevmiyorum.
<laughs> Süper.
Çünkü, çünkü uzaklaştım senden. Ama dedim ki sana, Cenk hocam bizim ayrılmamız lazım.
Evet.
Seni sevmiyorum. Hani, hani ama bak sana doğru geldim. Sana doğru gelerek anlatıyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Esas söylediğim gene yalan çünkü aslında seni seviyorum. Çünkü seni sevmiyor olsaydım sana doğru elektrik çekimi yapmazdım. Fakat sevginin gerçek aktiflenebilmesi için bedende, çünkü bedenin kendisi tamamen sevgi üzerine kurulu zaten.
Evet. Evet.
Bütün şuraların Abi göğsün açık olmadan hiçbir şey olmuyor.
Oy.
Hakikaten olmuyor yani. Sinenin şuranın açık olması lazım.
Oy.
Şu akciğer. Hani bunda diyorum ya. <laughs> Yani burayı aktif olması, şuranın açılması lazım. Burası açıldığında sevgiyi algılamak, algısı çok daha kolaylaşıyor.
Hmm. Daha kolay. Daha kolay. Daha kolay.
Yani kolay.
Ya işte burada yine beden devreye giriyor. Yani bedenin bence bize olan mükafatını biz çözmediğimiz süre içerisinde sadece bedeni taşıyor olacağız. Sadece bu dünyada bir varlık göstergesi gibi olacak. Ee, Rabbim bütün bize ait olan, yani kullanımımıza yetkilendirilmiş olan her şeyin maneviyatını da anlamayı nasip etsin. Çünkü o akciğer dediğimiz, hani şu göğsü dua etmek için kullanıyorsun, konuşmak için kullanıyorsun, karşıdaki duruşunu belli etmek için kullanıyorsun.
Amin.
Ee, anlayacağız, idrak edeceğiz hocam işte. Yaş ilerliyor, zaman geçiyor ve biz gençleşiyoruz ve bunları idrak ediyoruz.
Evet. Bak mesela ilginç bilgi vereceğim. Şurası var ya şu göğüs.
Var, var.
Çok açmayayım bak şimdi. Bu göğüse bak dikkat et.
Evet, evet,
Benimki gayet şey net. elli yaşındayım ve kırışığım yok.
evet, evet.
Sadece göğsünün renginden ve oradaki kırışıktan ne kadar aşk dolu ya da aşksız dolu olduğunu, sevgi dolu ya da sevgisiz dolu olduğunu anlayabilirsin.
Ha,
Özellikle kadın için. Erkeklerde de geçerli. Erkeklerde de ne oluyor biliyor musun?
ha,
Sternum var ya, iman tahtası.
evet, evet,
Onun ucu kırklarda hafif kıkırdak yapı uzamaya başlar aslında. Ama herkes de uzamaz. Sevgiyi eksik hissedenlerde sternumun ucu uzar. Orada bir kemik çıkıntısı olur. kırk yaşındaki erkeklerde hep şeye, kalp doktoruna koşarlar.
evet, evet.
<laughs> Acaba kalbimde bir şey mi oldu? Ne oldu bilinmiyor çünkü.
Ha,
Fakat Rabbim oradan bile işaret veriyor sana.
süper, süper.
Düşünsene. Oradan o uzuyor, kadın da burası kırışıyor. Yan yatıyor da kırışıyor. Kabul. Hepsi kabul. Yan yatma kardeşim.
Eyvallah.
Sen Allah'a emanet uyusana.
Evet.
Çocuk öyle uyuyor zaten.
Eyvallah.
Bebek öyle uyuyor.
<laughs> Eyvallah.
Ya da biraz sağ yat, biraz sol yat. Yani yüzüne her tarafına yansıyor. Ay, seni de çok meşgul ediyormuş gibi bir hisse kapıldım. Hızlı hızlı konuşuyorum.
Asla yok yok, süper.
<laughs>
Çok keyifli konular hocam bunlar. Sabaha kadar konuşuruz. Ee, bu, bu şekilde zaten açığa çıkıyor ya mevzu.
Ay vah.
Ee, şu an mesela şurada iki dakikada anlattığın şey e, insanların birçoğunun hayatındaki ciddi e, ben o bahsettiğin o kemik için çok fazla doktora gezen insan olduğunu biliyorum zaten.
Var. Halbuki sen gene kendini sevmeye başladığında var ya kemik ufalıyor ya. Ya ufalıyor, ufaldığını gördüm. Bak bu ayak parmaklarında şu e, baş parmağının kenarı çıkıntı oluyor ya hani e, karaciğer hattında o gizli öfke içeride.
Evet, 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 evet.
Ya ameliyat oluyorsun, kemik bir daha ürüyor orada bak. Bir daha ürüyor ameliyat olmana rağmen. Oysa bedeni dengeledin, karaciğer temizliğini yaptın, kan temizliği, hani böyle artık daha aşkla bakmaya başladın hayatta. Ya yetmiş yaşında bile o kemik eriyor. Tekrar ayak eski yerine geliyor. Şaka gibi değil mi?
Normale geliyor. Bir de hocam şöyle bir şey var. Hep sorarlar ya, o olur mu bu olur mu? Ben diyorum karnın acıkır mı? Acıkır. O zaman iyileşir. Nefes almaya ihtiyacın var mı? Var. O zaman iyileşir. Bir şeye bir daha gereksinim duyuyorsan o zaman o kemik çıkıntısı da geri gelir. Net yani. Her şey birbirinin kopyası hocam.
Elhamdülillah.
Hocam bana müsaade, ben gidiyorum.
Allah razı olsun, hakkını helal et. Bu kısacık arada dokuzda sendeyiz.
Helal olsun hocam.
bin yetmiş sekiz kişi var şu anda. Hepimiz sana teşekkür ediyoruz.
Güzel. Ben teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek üzere. Bay bay hocam.
Aşkla.
Hadi sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hoşça kal hocam.
Bay bay.
Aşk dostları muhteşem oldu ya. bin yüz dört kişi. Cenk hocam gitti. Dur yorumları açıyorum. Ah, makine çalışmıyor. bin yüz altı. Süperiz. Comments off, comments on. Açtım. Aşkı bulmaya niyet etmiş Serap Gültekin. Bulalım inşallah. Cenk hocama çok teşekkür ediyoruz. Saat dokuzda. Acaba Cenk Sabuncuoğlu'nda mı Yeni Yaşam Okulu'nda mı yapıyor bilmiyorum. İkisine de bakarız. Çünkü genelde Cenk Sabuncuoğlu'nda yapıyor. Sormayı unuttum. Hakkınızı helal edin. Öpüyorum hepinizi. Aşkla kalın. Bu aşk gününde, bu sevgi gününde. Hepinize benden kocaman kocaman kalpler ve taçlar olsun inşallah. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.